X ve Y sayıları birer tam sayıdır. Bu eşitsizliklere göre 3x kare artı y kare en çok kaçtır? Burada x, y birer tam sayı olduğuna göre x için mesela karelerini aldığımızda eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve 4 değerlerimiz var. Karesini aldığımızda en çok olması için burada x yerine 4'ü tercih ederiz. Y için bakalım. Y'mizde 2, 3, 4 değerlerini alıyor. Yine burada karesi en büyük olabilmesi için 4'ü tercih ediyoruz. Buradan da 3 çarpı 16 artı 16 gelecektir. 48 artı 16'dan sorumuzun cevabı D şıkkı. Y sayısı sıfırdan büyük reel bir sayıdır. X eksi y büyüktür z'dir. Burada y'yi yalnız bırakırsak x eksi z sayımız büyüktür y gibi bir durum olur. Y de zaten sıfırdan büyük. Buraya büyüktür 0 yazabiliriz. Burada ne oldu? X eksi z'miz pozitif. Eksi z'yi de diğer tarafa atarsak x'imiz z'den bir büyük değerdir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. B sayısı sıfırdan küçük. Sıfırda A artı B'den, A artı B de B artı C'den küçüktür diyor. Şimdi ben şuradan başlayayım. En sondaki A artı B'miz B artı C'den küçük. B'ler giderse A'mız C'den küçüktür. Burası gitti. Bu da gitti. 3 şık kaldı. Burada B sayımız sıfırdan küçük. Diyelim ki B'miz eksi 1 gibi bir sayı. A artı B'miz de sıfırdan büyük. A artı eksi 1 sıfırdan büyük. Yani A'mız o zaman 1'den büyük bir değerdir. Atıyorum A'mız 2 olsun. Burada A'mız 2 ise C'miz en azından 3 olmalı. Yani A2, B'yi kaç verdik? Eksi 1 verdik. C'mizde 3 gibi bir durum var. Dolayısıyla en küçük olan eksi 1, sonra 2, sonra da 3'tür. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Bu kesirde pay ve paydayı yer değiştirirsek burası 4 yapıyor, diğeri 2, diğerinde de x oldu. Şimdi 4 sayısı ne olacak arkadaşlar? Küçüktür küçüktür yaparsak hatalı bir yazılım olacak. Yani şöyle olacak. X 2'den büyük ve 4'ten küçük bir değer. Buna ne diyebiliriz? Bunlar pozitif basit kesirler pay ve paydaları yer değiştirdiği zaman aralardaki küçüktürler büyüktüre döner diyebiliriz. Bize burada 3x artı 2y'den bahsetmiş. Bu x'i 3 ile çarpıyorum. 3x sonrasında burada 3 ile çarparsam 12'den küçük diyor. Bu ifadeyi de 2 ile genişletirsek eksi 6 küçüktür 2y, o da küçüktür 10. Şimdi bu iki yıldızı alt alta toplayalım. Eksi 6, 2y ve 10. Bunları alt alta toplarsak burası 0 yapar. Sağ taraf 22. Aradığımız 3x artı 2y de 0 ile 22 arasında bir değer. Yani 1, 2, nokta nokta burası 21'e kadar gider. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı.
X ve y'nin eşitsizliği verilmiştir. Bu ifadenin alabileceği en büyük değer kaçtır? Bu aralıkta hangi sayılar olabilir? Karelerini aldığımızda eksi 2'nin karesi 4, 4'ün karesi 16'dır. Bu aralıkta 0 olduğu için alabileceğimiz her zaman için en küçük değer burada 0'dır. En büyük değer de 16'dan küçüktür. Çünkü bunlardan hangisi büyüktür? 16 olduğu için sağ tarafa bu sınırı yazıyoruz. Sonra y demiş. Y'yi olduğu gibi aynen yaz diyor. Küçüktür 5. Taraf tarafa toplarsak eksi 3 küçüktür x kare artı y küçüktür 21. Yani eksi 2 eksi 1. Sonra 0 geliyor. Birden de 20'ye kadar değerler yazıyoruz. 1, 2, 3, 4, 20'ye kadar. Burada zaten 20 tane var. 3 tane de burada var. Toplam 23 tane sayı değerimiz var. Bize burada ne sorulmuş? En büyük sayı değerini sormuş. Dolayısıyla cevabımız E şıkkıdır. A bölü B 3'ten büyüktür. A bölü C de 8'den küçüktür. Bunlar birbirinden farklı pozitif tam sayılarsa toplamları en az kaçtır? Pozitif tam sayı olduğuna göre ben burada B'ye 1 değerini verirsem A 3'ten büyük bir değerdir. Yani A sayısı en azından 4 gibi bir sayı. B 1 değeri için. Burada A'ya 4 verdiğimizde 4 bölü C'miz 8'den küçüktür. Dolayısıyla 1 bölü C'miz 2'den daha küçüktür. 4 ile sadeleştirirsek böyle bir durum var. Ters çevirirsek de C'miz 1 bölü 2'den büyük bir sayıdır. 1'i burada aldığıma göre 1'i bir daha alamıyorum. Çünkü birbirinden farklı diyor. C değeri için de 2'dir diyebiliriz. Dolayısıyla 1 artı 4 artı 2'den alabileceğim en küçük değer 7. Cevabım da Denizli. X, Y, Z birbirinden farklı ve pozitif tam sayıdır. Paydalarımız bakın birbirinden farklı. En küçük ortak katı bunların 12'dir. Dolayısıyla 6, 2 ve 3 ile genişletiyoruz. Genişletirsek 6x küçüktür, 2y küçüktür, 3z. Paydalarımız hepsinde 12 olduğu için paydaları direkt yazmadım. Şimdi burayı da sadeleştirirsek şu ikisini alalım. 3x küçüktür y gibi bir durum var. Bunlar arasında katsayısı en büyük olan hangisi ise oradan başlamak istiyorum. Dolayısıyla 6x'ten başlayacağım. Burada x değerine pozitif değerlerden en küçüğünü veriyorum. X'e 1 verdim. Burası 3 çarpı 1 küçüktür y. Yani y'miz burada en azından 3'ten büyük 4 gibi bir değer olmalı. Şu ikisini inceleyelim. Y yerine 4 yazalım. 2y küçüktür 3 ise 4 yazarsam 8 küçüktür 3z olur. Yani z'miz burada 8 bölü 3 sayısından daha büyüktür. Dolayısıyla burada en azından z yerine 3 değerini yazabiliriz. Yani 1, 4 ve 3'ün toplamı en azından 8'dir. Cevabımız A şıkkı.
M reel sayısı sayı doğrusunda eksi 2'nin solundadır. Eksi 2 burasıysa m'miz eksi 3 gibi bir sayı. N gerçek sayısı eksi 2 ile eksi 1 arasında. N'miz de burası da eksi 1 olsun. Burası da n. Şurada da m sayımız var. Buna göre hangileri her zaman doğrudur? Eksi m kare büyüktür n diyor. Mesela m için eksi 3 değerini verdiğimiz zaman eksi 3'ün karesi 9'dur. Eksi 9 büyüktür. Eksi 1 ile eksi 2 arasındaki herhangi bir sayıdan. Bakın eksi 9 daha küçük olduğu için birinci ifade yanlış. Birler gitti. M çarpı n büyüktür 2 diyor. Burada m'miz eksi 2'den daha küçük bir değer. Mesela eksi 3 gibi bir sayı. N'miz de eksi 1 ile eksi 2 arasında. Eksi 3 bölü 2 olsun bakın. 9 bölü 2 gibi her defasında 2'den büyük bir sayıdır. Buradaki 2'den büyüğü bu şekilde değer vermek yerine şöyle de yapabilirdik. M'miz eksi 2, N'miz de eksi 1 olmuş olsa zaten çarpımları buradan 2 gelecek. M'miz eksi 2, N'miz de eksi 2 olsa 4 gelecek. Tabii ki bu şekilde tam sayı değerlerini alamıyor. Buradaki değerleri her halükarda çarptığımızda daima 2'den büyük sayılar olduğunu defalarca tekrar edebiliriz. M artı N küçük eksi 3 diyor. M'miz eksi 2'den küçük, N'miz de eksi 1'den küçük olduğunu söylemiştik. Alt alta toplarsak M artı N küçüktür eksi 3. Yani cevabımız 2 ve 3'ten D şıkkı. X ve Y sayıları birer tam sayıdır. Yani X sayısı burada sadece 1 ve 2 olabilir. Y sayısı eksi 1, 0, 1, 2, 9'a kadar farklı değerler alabilir. Buna göre Y bölü X kesrinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi burada değer vermeye başlıyoruz. Y'ye 9 verdiğimiz zaman bunun bir tam sayı olabilmesi için X'in 1, 3 ve 9 değerlerini alabileceğini biliyoruz. Burada bakın 1, 3, 9'dan sadece 1 var. Yani buradan Y bölü X'imiz 9'a 1'den 9 gelir. Sonra Y'ye 8 verelim. 8 verdiğimizde X 1, 2, 4, 8 değerlerini alabilir. Burada sadece 1 ve 2 değerleri var. 1 verirsek 8 olur. 2 verirsek burası 4 olur. Sonra 7 için çok fazla bir seçenek yok zaten. Burada 7 sadece asal olduğu için 1'e bölünür. 7 bölü 1'den 7 yapar. Devam ediyoruz. 6 değeri için 6 1'e ve 2'ye bölünebilir. 1 için 6, 2 için de 3 olur. Sonra 5 için 5 asaldır. Sadece 1 olacak burası. Buradan 5 gelir. 4 için 4 1 ve 2'ye bölünür. X'imiz 1 için 4 olacaktır. 2 için de 2 olacaktır. Bu 4'leri 2 defa yazmayalım. Bir tanesini karışmasın diye siliyorum.
Sonra y3 için y'ye 3 verirsek x'imiz 1 olabilir, 2 olamaz. Burası 3 olur. Bakın 3 iki defa tekrar etti. Bu 3'ü de siliyorum. Y'miz ne olacak? 2 olacak. X'imiz 1 olabilir. Oranımız 2'dir. Tekrar ettiği için bunu da siliyorum. Y'miz 1 için x sadece 1 değerini alabilir. 1 bölü 1 1'dir. Y'miz 0 olduğunda x yerine 0 veremeyiz. 1 verebiliriz, 2 verebiliriz. Sonuçta burası yutuyor ve 0 oluyor. Son olarak y eksi 1 değeri için x sadece 1 olduğu durumda sonuç eksi 1 gibi bir tane tam sayı olur. Yani alabileceğimiz sayılar burada bir tanesi eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 tekrar eden var mı diye sayıyoruz. Burada 10 tane var. Bir tane de burada var. Toplam bu şekilde deneyerek 11 farklı tam sayı değerini bulabiliriz. AB açık aralığında B eksi A farkına aralığın genişliği denir. Buna göre A artı B'nin aralık genişliği en çok kaç olabilir? Yani sağdaki sınırla soldaki sınırın birbirinden oldukça uzak değerler olmasını istiyoruz. Karesi 16 ile 4 arasında olduğuna göre bu sayımız 2 ile 4 arasında bir değerdir. Burada bakın buraya dikkat edelim. Karesi 0 ile 25 aralığında diyoruz. Bir sayının karesi zaten daima 0 ya da 0'dan büyüktür. Dolayısıyla buradaki 0'ı dikkate almıyoruz arkadaşlar. Karesi 25'ten küçük olan sayı diyoruz. Buradan da eksi 5 ile artı 5 aralığında değerler alıyoruz. Alt alta toplayalım. Çünkü topla demiş. Eksi 3 ile artı 9 aralığında sayılar. Yani bunu eksi 3,9 şeklinde çözüm kümesini yazabiliriz. Bunda ne demiş? B'den A'yı çıkarın. Yani 9'dan eksi 3'ü çıkarın. Bu bize aralığın genişliğini verir diyor. Buradan cevabımız B şıkkı. 3A bölü A artı 2B bölü A şeklinde bunu ne yapabiliriz? Sadeleştirebiliriz ya da açabiliriz. A'lar gitsin. Burası 3 artı 2B bölü A şeklinde bir ifadeye dönüşür. Bunlar birer negatif sayı ve A'mız B'den büyüktür. Yani A'mız eksi 1, B'miz ne olacak? Eksi 2 gibi bir değer. Yani B'nin A'ya oranı burada bakın 2 oldu. Ne olamaz? Asla 1 olamaz. Çünkü birbirinden farklı. Yani B bölü A'mız her zaman 1'den büyük. Dolayısıyla 2 ile çarparsak bu ifade 2'den büyük. Başına bir de 3 eklersek 3 artı 2B bölü A 5'ten büyüktür. Dolayısıyla 5'ten büyük tek şıkkımız E şıkkıdır.
X, Y, R sayılarının eşitsizliği verilmiştir. Kareleri toplamı kaç farklı değer alabilir? Bu iki ifadeyi alt alta toplarsak sol tarafımız 1 gelir. Ortası ne olacaktır? 2x, buradan da 10. Sadeleştirirsek x'imiz 1 bölü 2 ile 5 aralığında bir değerdir. Bize burada karelerinden bahsetmiş. Karesini de alırsak 1 bölü 4 ile 25 aralığında sayılar arıyoruz. Buraya bir yıldız koydum. Şimdi sıra geldi y kareye. Y'nin aralığını bilmiyoruz arkadaşlar. Y de A ile B arasında değerler olsun. Bu şekilde. Alt alta topladığımız zaman burası A artı 1 bölü 2 ile 5 artı B aralığında değerlerdir. Bakın biz burada ne diyor? 2 ile 7 aralığında dedik. Dolayısıyla A artı 1 bölü 2 2'ye eşittir deyip A'yı bulabiliriz. Sonrasında sağ taraftaki sınırımız 5 artı B'miz 7 deyip buradan da B'yi bulabiliriz. B 2, A'mız da 3 bölü 2. Yani tekrar yazarsak Y değerimiz A ile B aralığında, yani 3 bölü 2 ile 2 aralığında. Karesini aldığımız zaman 9 bölü 4 ile 4 aralığında. Buradan bir yıldızımız daha var. Bunu da altına yazalım. 1 bölü 4 ile x kare 25 aralığında değerler. Bu ikisini topluyoruz. Alt alta toplarsak sol taraf 10 bölü 4. Yani burası ne yapıyor? 10 bölü 4 2,5'tur. X kare artı y kare küçük 29. Yani alabileceğimiz değerler 3, 4, 5 nokta nokta 28'e kadar gider. Buradan da 26 tane farklı tam sayı yazabiliriz. A kare A'dan küçükse bu sayı 0 ile 1 arasında bir değerdir. Mesela 1 bölü 2 verdiğimiz zaman A'ya 1 bölü 4 küçüktür 1 bölü 2 gibi bir durum vardır. Bu eşitsizliğe bakalım. Burası basit bir kesir olduğu için buradaki A'ları sadeleştirdiğimizde 3x eksi 2 ve x artı 2 aralığındaki aradaki bu büyük eşittir terse döner. Bileşik kesir olsaydı bu A'mız 0 ile 1 değil de 1 ile 2 arasında olsaydı eşitsizliğimiz büyük eşittir şeklinde kalırdı. Şimdi x'leri sol tarafa atarsak 2x küçük eşittir artı 4, x küçük eşittir 2. Yani buradaki rakamlarımız 2, 1 ve 0'dır. 3 farklı değer var. Cevabımız B şıkkı. Bu ifadelerin hepsini 1'e eşitleyelim. Orantı sabitimiz 1 olsun. Buradan A çarpı B'miz 2 kere 1'den 2. Sonra buradan 3BC'miz eşittir 5 yapacak. B çarpı C'miz 5 bölü 3 yani 1.6 gibi. Sonrasında 5 çarpı AC'miz 6 olacağı için A çarpı C'miz 1.2 gibi bir değer.
Şimdi bunların hepsi negatifmiş. Bunları önce bak pozitif gibi düşünelim. AB ile BC'yi karşılaştıralım. Birisi 2, birisi 1,6. İkisinde de B'ler ortak olduğu için A ve C'ler belirleyici. A, C'den büyük gibi düşünebiliriz. Sonra 1 ve 3'e bakalım. AB'miz 2, AC'miz 1.2. A'lar ortak. B, C'den burada büyük gibi görünüyor. Bakın 2, 1,2'den büyük, B, C'den büyük. Sonra 2 ve 3'ü incelersek bitiriyoruz. BC'miz 1.6, AC'miz 1.2 gibi düşünelim. C'ler ortak. Burada da B A'dan büyük. Toparlarsak B A'dan büyük, A da C'den büyük. Tabii ki bunlar pozitif olduğu durumda böyleydi. Ancak negatif olduğu için bunlar da arkadaşlar hepsinde yön değiştiriyoruz ve cevabımızı C şıkkı buluyoruz. Eksi 1 küçük a, a küçük 0, 0 ile 1 aralığında da bir b sayımız varmış. Buna göre hangisi her zaman doğrudur? Mesela burada E şıkkına bakmak istiyorum. E şıkkında A bölü A artı B bölü A büyüktür 1 midir? Burası 1'dir. Birler giderse B bölü A sıfırdan büyük diyor. Bakın B'miz pozitif, A'mız negatif. Artıyı eksiye bölersek eksi olur. Dolayısıyla sıfırdan büyük değil. Bu gitti. B şıkkına bakalım. Mesela A'mız eksi 1 ile 0 aralığında bir değer. Eksi 1 bölü 2 olsun. B'miz de 0 ile 1 aralığında 1 bölü 3 olsun. Bunları toparlarsanız payda eşitlediğinizde negatif bir değer geliyor. Dolayısıyla her zaman doğru değil. Buna bakalım. A'mız eksi 1 bölü 2 olsun. Karesi 1 bölü 4'tür. 1 bölü 4 eksi 1 bölü 2'den küçük değildir. Bu da gitti. D şıkkına bakalım. D şıkkında A bölü A eksi B bölü A 1'den büyüktür diyor. Burası 1'dir. Bu birler gidiyor. Eksi B bölü A büyüktür 0 oluyor. B bölü A'yı diğer tarafa atalım. 0 büyüktür B bölü A mıdır? Az önce de söylemiştik. B'miz pozitif, A'mız negatif. Dolayısıyla artının eksi oranı eksidir. 0 eksili bir sayıdan büyük müdür? Kesinlikle. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı.